Ömeroğlu Er İsmail.
Burada.
İbrahimoğlu Er Nusret.
Burada.
Süleymanoğlu Er Şükrü.
Burada.
Ahmetoğlu Er Tahir.
Burada.
Merkezden tüm birimlerimizin dikkatine. on sekiz Mart Çanakkale şehitlerimiz anısına.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber! Sana avucunu açmış duruyor peygamber! Çanakkale geçilmez, vatan bölünmez!